Okey, merakla beklenen İstanbul'un fethi videosunun aslında nasıl gerçekleştiğini anlatayım. Şimdi demiştim hani ben öyle sırf İstanbul'u fethetme gibi aslında o zaten toplanılıyor. Hani ben gitmesem bile, İzmir'e kalsam bile Yeniçeri asker Anadolular falan, Anadolu Beyleri falan İstanbul'un çevresi toplanıp kafalarına göre toplanılıyordu. Ama son asıl fetih günü neler oluyor şimdi anlatayım. Fetih günü önceleri dediğim gibi İtalyan donanması Haliç'e girdi. Ben bu İtalyan donanmasının peşindeydim. Çünkü bunlar İzmir'de bana saldırdılardı. Ben o yüzden İtalyan donanması biraz düşmandım. Ben de bunları Haliç'e kadar takip ediyorum ki orada benim gemilerim vardı. İzmir'de yaptırmıştım bunları. Bunları orada görüyorum ve bunlar çalınmıştı. Ben bunları arıyordum. Orada görünce ben kızıyorum. Siz mi çaldınız diye öyle atı suya sürerek karaya çıkın da geberteyim size diyorum ben bunlara. Ama sonra öyle araya birileri giriyor. Şimdi bu savaşta Anadolu beyleri var. Yeniçeriler var. Bir de ışınlanabilen Almanlar diye kafama kazıdım. Bir de bunlar var. Vesaire vesaire. Sonra böyle gemileri karadan yürüterek şeylerin de olan İtalyan donanmasını batırmıyoruz. Ben de buna destek veriyorum. Öyle karadan gemileri yürütüyoruz ve İtalyan donanması batırıyordu. Ama bu emir dediğim gibi ben buna dedim ki donanmayı batırınca gemileri tekrar karadan yürütüp boğaza çıkartıp bana teslim edin. Ben bunları alıp İzmir'e dönecektim. Ama bunlar emrimi yerine getirmedi. Bu tekrar o gemileri karadan yürütüp boğaza indirmediler. Ben bunları bekledim. Bunlar şey yapmayınca ben de İzmir'e dönme kararı aldım ama dönerken birkaç top getirdim. Şimdi bu toplar da benim. Şimdi bu İstanbul'da yine top vardı orada. Bunlar da <laughs> benden çalınmıştı İzmir'de. Ya İzmir'de bildiğin bana saldırı, bıçakla saldırılar düzenlenerek benden mallar çalınıyordu. Ben bunları da İzmir'e peşime, ya benim de askerler vardı. Bunları öyle götürmek istediydim. Ama buna engel oldular. Öyle sadece toplardan birkaçını İzmir'e götürebildim sanırım ki bu toplar aynı zamanda o sur yaptırdım ya orada da bulunuyordu. Yani ya oradan ya da İzmir'de depo vardı. Oradan çalınıyordu bu toplar. Olaylar çıktı orada yine. Ya dedi yani şimdi ışınlanabilen Almanlar daha çok burada şey yapılıyordu sanırım. Beyleri bir şekilde kelle alıyordum ama ışınlanabilen Almanlar daha çok Hint destekli mi? Neyse böyle gruplar vardı. Olaylar çıkıyor. Topları götüremezsin bu kadar bu kadar. En son tamam bu kadar şu birkaç topu sen götür, birkaç top burada kalsın diye öyle anlaşıyor. Bir işbirliği ne varılıyor ki? Varılmazsa hani bıçaklı savaş çıkacak yoksa. Öyle ben İzmir'e tekrar dönüyorum. Yanımda birkaç top da götürdüm İzmir'e geriye. Yani top fırlatma şeyi götürdüm. Sonra aradan birkaç gün geçiyor. Bazı Yeniçeriler bana geliyor. Bunlar İstanbullu Yeniçeriler. Bunlar da Yeniçeri kıyafeti giymiş ama bunlar Anadolu beyleri veya ışınlanabilen Almanlara bağlı değil. Bunlar Konstantinopolis'e bağlı kişilerdi. Ama bunlar da Yeniçeri kıyafeti giymişlerdi. Bana diyorlar ki Konstantin öldü. Konstantin'i orada harcadılar falan diyorlar.
Ben ne diyorum? Öyle tekrar bir İstanbul'a gidiyorum. Görüşmeler talep ediyorum. Konstantin nasıl? Konstantin durumu nedir? Filan falan diye. Öldürdünüz mü? Filan falan. Şimdi İtalyan donanması orada artık mesela. Yani İtalyan donanması sanırım o kaleyi ele <laughs> geçirmiş gibi bir şey var orada, anladınız mı? Ben ne yaptınız? Harcadınız mı İtalyan Konstantin falan diyorum bunlara. Öyle ben adam akıllı bir karşı cevap vermiyorlar. Ama bu İstanbul'u Yeniçeriler, yani Konstantinopolis'e bağlı ve Konstantin'in yani şehri koruyan Yeniçeriler diyor saldırıp Konstantin'i kurtaralım diyor. Şimdi ben bunlara dedim ki açık açık dedim şimdi burayı bir kere ele geçirsek bunları bir daha sizin olmaz. Yani bura artık bu şehir diye bir şey kalmaz. Birincisi bu yeni beylerin, Anadolu beylerin amacı Konstantinopolis'in zenginliklerini sömürmek. Çünkü Konstantinopolis, yani Bizans yok, Bizans denmiyor. Kimse artık Bizans demiyor. Bizans kalmamış. Doğru mu hiç denmiyor. Konstantinopolis kalmış ama bu zengin ve bura limanında bol limanda git gel olan bir gemi. Şimdi İstanbul beyleri herhalde burada amacı dedim zenginliklerini sömürmek dedim. Hani siz Konstantin kurtarmak istiyorsunuz ama bunlar da sizinle dalacak dedim. Bunlar oraya yerleşecek, çökecek, ele geçirecek. Bir daha Konstantinopolis'i geri alamazsınız dedim. Aynen böyle dedim. Bu İstanbul'u Yeniçerilere. Bunlar da Yeniçeri kıyafetleri giymişlerdi. Ben bu Yeniçeri böyle dedim. Diğer taraftan bir de ışınlanabilen Almanlar vardı. Bunlar daha çok Hintliler bunları destekliyordu. Şimdi bunların dertleri de başka bir şey dedim. Yani bir de bunlar var dedim. Hani İstanbul Beyleri Konstantinopolis'e çökmek istiyor dedim. Şimdi burayı dedim. Bir de bunların derdi de var dedim. Şimdi bir de hani bunu topyekun bir sağlayın. Burada bir daha Konstantinopolis diye bir şey kalmaz dedim. En son böyle dedim. Yani o hani gemileri batırdık ya. Şimdi ben orada İzmir'e gittim. Hani birkaç gün geçti, sonra tekrar İstanbul'a geliyorum. Ki orada yani Yeniçeriler hala kamplar duruyordu orada, anladınız mı yani? Ben bu İstanbul Yeniçerileri böyle dediydim. Orada görüşmelerde birileriyle görüştüm. Ne konuştuk şimdilik şey edemeyeceğim. Ama ben orada hani Konstantin'i öldürdünüz mü, harcadınız mı falan falan şey dedim. Böyle şeyler konuştum. O karşıma birileri çıktı galiba. Ki Konstantin'le görüşemedim. Konstantin'le görüşemedim. Karşıma başka birileri çıktı falan falan. Belliydi. Konstantin harcanmıştı orada. Öyle dedim. Dedim yani tabii bunların da yapması gereken en mantıklı şey toplamaktı ama gemilerini <laughs> batırmak. Bilmiyorum. Şimdi sonrası böyle oluyor. Sonrasında ben o savaşta kılıç bile sallamıyorum. Sonrasında saldırılar başlıyor. Bir şeyler yıkıldı mıkıldı. Ben öyle İzmir'e tekrar geri dönüyordum. Ama İzmir'e ben döndüğümde beni İzmir'de karşılıyorlar. İstanbul'u fetheden diye karşılıyorlardı. Ben ne ara öğrendiniz İstanbul'un fethedildiğini? Daha ben gelmeden, daha ben İzmir'e yola çıktığımda daha fethedilmemişti. <laughs> Onları kaydedelim. Ben de İzmirlilerden öğrendim İstanbul'un fethedildiğini. Yani İzmir'e doğru gittim de orada bir yerde birkaç gün kaldım mı bilmiyorum. İzmir'e geldiğimde beni karşılamışlar. Kadınlar falan var, böyle dizilmişlerdi. İstanbul, ben niye toplaştılar at üstündeyim, niye toplaştılar falan. İstanbul'u fethettin diyor. Harbi. <laughs> Bunlar öyle İstanbul fetheden diye bana İzmirliler bana böyle İstanbul'u fetheden falan falan. Dedim ne ara öğrendiniz? Ben yola çıktım dedim. Daha İstanbul düşmemişti dedim. Aynen böyle dedim. Deme, ben de İzmirlilerden öğrendim İstanbul'un fethedildiğini. Çünkü ben bu şimdi biraz dedim ben şimdi İstanbul Yeniçeri dedim hani. Şimdi bunlar Konstantin'i kurtarmak istiyordu ama dedim yani bu dedim Anadolu beylerinin derdi Konstantin'in zenginliğini almak. Bir de ışınlanabilen Almanlar var. Şimdi bunlar da Anadolu beylerine sözlerini dinletebiliyor. Daha çok Hintliler bu ışınlanabilen Almanların dediğini yapıyordu sanırım. Şimdi de bunlar var dedim. Hepsi Yeniçeri kıyafeti giriyor anasını satayım. <laughs> Ama konuklarım. Anladın mı yani? Yani nelerle uğraşıyorum amına koyayım yani. Ben öyle ta İstanbul düşmeden ben yola çıkıp İzmir'e doğru gelmeye başlamıştım. İzmir'e geldiğimde beni karşıladılar. İstanbul'u fetheden kişi diye böyle kadınlar falan bir şeyler dizildiler. Benim haberim yoktu yani dedim. Nasıl fethedildi diye ben sorarak sonradan İstanbul'un nasıl fethedildiğini öğrenecektim. Orada artık sonrası bana anlatıldığı kadardı. Sonrasını ben de bilmiyorum. Ben yani bir şeyler oldu. Şimdi saldırılar oldu, bir şeyler yıkılıyor falan falan. Ben öyle sektim diye geri dönmeye başladım. Sonrası hakkında söylenen her şey İzmirliler ve çevremdeki bana ne dediyse nasıl ondan ibaret olur. Söyleyeyim. Ben sanırım Çanakkale'de oyalandım biraz. Benim orada tur var. Orada bir sanırım birkaç gün kaldım. Sonra İzmir'e gittim. O yüzden belki İzmirliler benden daha önce İstanbul'un fethedildiğini öğrenmiş olabilirlerdi. Yoksa İstanbul'un fethedildiğini ben de İzmirlilerden öğrendim. Ama İstanbul'u Yeniçeri olayı ben o zaman öğreniyorum yani. Bu İstanbul'u Yeniçerilerinden Konstantinopolis'e bağlı olduklarını o zaman öğrendim. Bunlar Konstantinopolis'i koruyan Yeniçerilerdi ve Konstantin'i de koruma istiyorlardı. Bana saldıralım mı dediler İstanbul o kampta. Ben de öyle dedim yani. Beylerin derdi Konstantinopolis'in zenginliğine çökmek. Bu beyler buraya saldırırsa bir daha oradan çıkmazlar dedim. Bu da ışınlanabilen Almanlar var. Onların dertlerini bilmiyorum ama onlar da öyle kolay şey değil dedim. Kolay lokma değil dedim. Yani bence salın dedim. Yani bilmiyorum yani bence dursun en azından ismi var. <laughs> En azından ismi var. <laughs> Yani saldırırsanız ismi de olmayacak gibi bir şey dedim. Bu bir bombalardımanlar falan başladı. Ben öyle ata atlayıp İzmir'e geri dönüyorum. Ben orada son şeyde kılıç kullanmadım. Ya öncesinde yani şeylerin gemilerini falan batırdık. İtalyan donanmalarının gemilerini falan batırdım ama o bilmiyorum ben o donanmayı biraz kızgındım. Ne bok yedilerse İzmir'de bilmiyorum yani. Öyle ben o donanmayı batırdım. Öyle İzmir'e gidiyorum sonrasında ki gemileri alamadım yani. Gerizekalılar gemileri tekrar boğaza indirmediler. Muhtemelen almayayım diye ama toplar vardı. Topları almaya <laughs> çalıştım. Olaylar çıktı orada. İç savaş göre yani. Öyle en son yani şimdi herhalde benden daha kalabalık. Bu beyler daha çok ışınlanabilen Almanların kıçına yapıştığı için onlar daha kalabalık. Ben daha az bir kalabalık.
Sonuçta en son hani birkaç tanesini al, birkaç top al dediler. Öyle birkaç top alıp öyle götürebildim. Ki bu toplar ya o surdan Çanakkale orayı sur yaptırdım ya, oradan toplanan çalınan surlardı. Bir de İzmir'de depolarım vardı. Bu toplar oradan da çalınmıştı. Anladın? Top fırlatıcı şeyler. Yani toplar değil, topu fırlatamam, gülle fırlatıcılar. Öyle en son olaysız bir şekilde birkaç tanesini al falan dedi. Ben de öyle dişmek istemedim. Sonuçta sayı önemli. <laughs> Daha kalabalıklar. <laughs> Yani ki öyle hani arada savaştığım bir şeyler şallar saplanıyor ama bilmiyorum yani galiba. Öyle daha kalabalıklarda yapacak bir şey yok yani beyler, ışınlanabilen Almanlar ki Hintler daha çok ışınlanabilen Almanları dediklerini yapıyor ama ışınlanabilen Almanlar ortalıkta olmayınca Hintler Anadolu beylerinin dediklerini yapıyor. O yüzden Anadolu beyleri hep bana tepeden bakan tiplerdi. Anca dediğim gibi Anadolu çingenleri o paşa deyince öyle biraz evet, tamam, paşasın yaptım Anadolu beyleri. Yoksa ya öncesinde hani onlarla da bıçaklaşıyorduk. Onlar benden bir şey çalıyor. Ben onlarla yani İzmir'deyim ben onlarla savaşıyorum yani. Anadolu beylerinin bıçak savaşlar oldu. Aynen böyle oldu. Ya böyle pislik en sevmediğim yani ne kadar düşman varsa toplanan yerde benim ne işim var anlarım yani. Dandik şeyler ya. En nefret ettiğim toplum ve şey türlerinin arasındayım ya. Böyle bir şey olur mu amına koyayım? Yani anca böyle bir fındık beyinli gerizekalı yani <laughs> sanki Rihanna'nın sen hikayesi yani böyle fındık beyninin bir kader yazmasında gerçekleşen bir şey yani. Yani Rihanna gibi <laughs> Rihanna fındık beyni şimdi o aynı fındık beyninden çıkar böyle bir kader, anladınız mı yani? Böyle malların içinde yaşamamı anca böyle bir kaderin anca fındık beyni tarafından yazılırsa böyle bir şey gerçekleşir. Yani ki tanıdığım fındık beyni bir Rihanna var, yoksa bilmiyorum başka fındık beyni kimler var yani. İstanbul'un fethi böyle oldu. Ben o donanmayı batırdıktan sonra ben İzmir'e gittim. İstanbul'da Yeniçeriler geldi. Konstantin'i harcadılar dedi. Gel şey falan falan gittim. Görüşmeler başlatıyorum. Tekrar İstanbul'a gittim. Görüşmeler başlattım. Konstantin nasıl masıl? Karşıma birileri çıktı. Konstantin'le görüşemedim. Dedim ki Konstantin'e Konstantin ismini ben veriyordum. Bazı işbirliklerimiz vardı. Normalde Konstantin ismi başka bir şeydi. O ta Edirne'de ben Edirne Kalesi'nde takılırken falan Konstantin'le öyle görüşmeler oluyordu. Konstantin'le ilgili böyle bir şeyler söyleyebilirim. Ama sonra bu dedim bu İstanbul Yeniçerilerin bunlar daha çok Konstantinopolis'e bağlı ve Konstantin şehrini korumak isteyen Yeniçeriler. Ama sadece bütün onlardan ibaret değil. Hepsi Yeniçeri kıyafeti giymiş. Grup grup şeyler. Hepsinin derdi başka bir şey. En son ben bunları dedim ki yani hepsinin derdi farklı. Yani yani bunlar artık bu İstanbul Yeniçeri buraya saldırıp Konstantin'i kurtarmak istiyor. Dedim hani en azından şehrin adı var dedim. Şimdi saldırırsın dedim bir daha Konstantin diye bir şehir olmayacak dedim. Aynen böyle dedim net olarak. Siz bilirsiniz umurumda değil yaptım galiba ama bilmiyorum. En son toplar patlatıldı. Bir şeyler yıkıldı mıkıldı. Ben öyle atı atlayıp İzmir'e geri dönüyorum. Çanakkale'de sanırım birkaç gün kaldım. İzmir'e bir geldim. Beni karşılıyorlar. Sen İstanbul'u fethettin Yüce Padişah falan falan. Hiç haberim yoktu. Ben geldiğimde dedim fethedilmemişti amına koyayım dedim. Çünkü ben hani orada ne yapılacağını ben de bilmiyorum. Ki sonuçta Bu İtalyan donanmasını kaleye alan Konstantin anasını satayım. <laughs> Yani bir de öyle düşünüyorum. Hani Konstantin aldı diye de düşünüyorum. Bu İtalyan donanması kaleye Konstantin aldı diye düşünüyorum. Sonuçta koskoca zincir var ama bunlar o zincir inmeden nasıl girsinler diye şeyler de var kafamda. Ben yola çıktığımda dediğim gibi İstanbul daha fethedilmemişti. İzmir'e bir geldim, İstanbul'u fethettim diye İzmirlilerden öğrendim ben bunu. Dediğim gibi İzmirlilerin benden daha önce bilmesinin nedeni ben Çanakkale'de sen birkaç gün kaldım. O yüzden İzmirliler benden daha çok önce haberleri oldu İstanbul fethedildiğini. Ben de İzmir'e geldiğimde İstanbul fethedildi. Bana dediler öyle sonradan bana ben soruyorum nasıl fethedildi bana anlatacaklar. Ben de onların anlattığı kadarıyla bileceğim ben sonrasında orada ne oldu. Yoksa sonrası bende de yok. Tam olarak hikaye ve olaylar bu şekildedir. Dediğim gibi aynen anlattığım gibi bir şey oluyor yani. Yani kesin olarak söyleyeceğim, ben İzmir'e yola çıktığımda daha İstanbul fethedilmemiş ama hani top atışları başlamıştı ki bir şeyler yıkılıyordu falan falan. Ben öyle yola çıktım. Sonra Çanakkale'ye uğradım. Orada birkaç gün kaldım sanırım. Sonra İzmir'e gittiğimde sen İstanbul'u fethettin diye beni karşılamaya falan başladılar yani. Hikaye bu şekilde. İtalyanlara ne oldu? Orayı da şimdilik bir şey. Dedim sonrasını hep bana anlatacaklar. Şöyle şöyle oldu böyle böyle. Oradan bileceğim. Yoksa ben de bilmiyorum sonrasını. Sonrası böyle oldu yani. İstanbul'un fethi tam olarak böyle oldu. O karaları gemiden yürütmeden sonra hani birkaç gün ben gittim İzmir'e geldim ama hala askeri kamplar İstanbul çevresinde vardı. Şimdi İstanbul'un fethi son toplanışta böyle durumlar oldu. Bu son toplanışta oldu ama sonra öncesinde de yine Yeniçeriler İstanbul'u fethetmek için toplaşmalar oluyordu ki bu toplaşmalar için ben de sanırım hani ben de bizzat top çünkü bazı ben de bir toplaştırıyordum. Çünkü hani işbirlikleri var. Yanlış yamuk işler yapınca şöyle yap böyle bazı diretmeler yapıyordum. Ben de hani Yeniçeri toplaştırdığım oluyordu ama hepsini de ben toplaştırmıyordum. Ama son toplaşmada olan olaylar bu şekildedir. Benim de sonradan haberim oluyordu. Sonra da değil mi bu karadan yürütme sonrası İstanbul Yeniçeriler gelip böyle böyle Konstantin'i harcadılar. Gel bir konuş, görüşme talep et falan, iyi mi ne diye sor dediler. Öyle gittim sordum. Görüşemedim Konstantin'le. Öyle sonra İstanbul top atışları falan başlıyor. Ben öyle yola çıkıyorum. İzmir'e vardığımda İstanbul fethedildi. İzmirliler bana söylüyor. Yoksa benim de haberim yok yani. Ben de bilmiyorum. Sonra bana anlatıyorlar böyle böyle fethedildi diye. Hikaye tam olarak budur. Gerisini pek de bir şey söylemeyeceğim yani.